Merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Milli Savunma Üniversitesi'nde sınavlarında, yani fiziki yeterlilik testi ve sağlık testi aşamalarını kendi deneyimlerim olarak anlatacağım. Eksileri ve artı yönlerini. İşte neler yapabilirsiniz, neler yapamazsınız. Bunları size anlatmak istedim. Öncelikle arkadaşlar, ben Muvazzaf Astsubay'a katıldım. Tercih yaptım ve Deniz Kuvvetleri yazdım sadece 2 tane. O da benim bölümümden dolayı, Deniz ve Liman İşletmeciliği okuduğum için sadece Deniz Kuvvetleri'ni yazmak istedim. Daha sonra işte hangi gün olduğunu açıklıyorlar. Şu an hatırlamıyorum hangi gün gittiğimi. Fiziki yeterlilik testi için. Götürmeniz gereken bazı belgeler oluyor. Onları şu an yazabilirim belki ekrana. Hangi belgeleri. Zaten size getirmeniz gereken belgeleri söylüyorlar. Yazıyorlar oradan. Onları da dikkatli okuyun. Ve E-Devlet şifrenizi kesinlikle bilin. Veya şimdi gittiğiniz zaman eksik bir belgeniz olur. Onları oradan çıkartabilirsiniz E-Devlet şifrenize girerek. O yüzden ona dikkat edin. Zaten giriş yaparken sırada size söylüyorlar. Öncelikle ben saat erken gittim. Zaten Ankara'da oturuyorum. Erken gittim. Fiziki yeterlilik testi için. Girdiğimde bayağı bir sıra vardı ve çok kalabalıktı. Aşırı kalabalıktı. Gözüm aslında korkmuştu biraz yani. Çünkü boydan mı yani? Belki 2 kilometre falan vardır sıranın uzunluğu. Daha sonra saat 7.30-8 gibi yavaş yavaş içeriye doğru almaya başladılar. Sıra birden böyle hızlı gitmeye başladı. Çünkü arkadaşlar şöyle, imkanınız varsa size önemli bir tüyo vereyim. İmkanınız varsa eğer hani başka ülkeden şehirden gelmiyorsanız cep telefonunuzu kesinlikle yanınızda bulundurmayın. Çünkü sırada ikiye ayrılıyorlar. Diyorlar ki cep telefonu olanlar ve hani emanete bırakacaklar ayrılsın diyorlar. İkisi de oluyor. Şimdi cep telefonu olmayanlar direkt içeri giriyor. Çünkü emanete bırakmadığı için direkt içeri alıyorlar sizi. Ben telefonum vardı. O yüzden emanet sırasından devam ettim. Benden sonra gelenler benden önce bitirip gitmişti. Çünkü telefonları yoktu. Eğer dışarıda aileniz varsa onlara bırakın. Emanete bırakmayacağınız eşyalar. Daha sonra içeri girdik. Bize ilk başta Yiyecek içecek verdiler bir poşet içinde. Kek falan vardı, öyle çok bir şey beklemeyin. Su falan vardı. Suyu fazla içmeyin, ben önermem çünkü koşacağınız için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yemeği de öyle yani. Çok fazla beklediğim için ben yemiştim. Dayanamadım. <laughs> Daha sonra arkadaşlar böyle büyük bir hangar gibi bir yere sokuyorlar sizi. Yani ilk başta evrak kontrolüne falan gidiyorsunuz. Evrak kontrolünde 5-6 tane memur var. 5-6 memur sizin sırayla alıyor. Evraklarınızı istiyor. Evraklarınızı kopyalıyor. Eksik evrağınız varsa size söylüyor, çıkarttırıyor falan filan. Orada evraklarınızı kontrol ettiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar evraklarınız kontrol işlemi bittikten sonra boy kilo işlemine geçiyor. Oradan sırayla grup halinde ben hatırlıyorum 36-37. Takımdaydım. Oradan alıyor sizi, boy kilo ölçüyor. Daha sonra oradan hani boyunuz kilonuz yanlışsa, hani tutmuyorsa, verdikleri sınıra geçiyorsa sizi oradan eliyorlar. İlk başta eğleniyorsunuz oradan. Hiçbir şeye başlamadan önce. Bizde öyle bir iki kişi hani öyle elenmişti galiba. Ondan sonra oradan sizi alıyorlar. Daha sonra şeye götürüyorlar. İlk başta böyle bir kapalı bir spor alanı var. Basketbol sahası gibi kapalı. Yerde şeyler var. Matlar gibi, mat gibi bir şey var. Orada arkadaşlar önünüzde hocalar var ve onlar sizin şeyinizi sayıyor. İlk başta ben mekik çekmiştim. Arkadaşlar mekikten 55 tane çektim. Ondan sonra şınav çekiyorsun sonra, daha sonra. Şınavdan da 18 tane falan çektim. Hiç çekemiyordum aslında. İki hafta önceden falan şınav çekmeye hazırlandım ve 18 tane şınav çektim. Şöyle 2 dakikanız oluyor. 2 dakika mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam ya 2 dakika ya 1 dakika olması lazım arkadaşlar. Yani 1 dakika zaten normalde olması gereken ama 2 dakikaydı herhalde. 2 dakika içinde arkadaşlar size anlatıyorlar ilk başta. Hani nasıl dinleneceğinizi, nasıl yapacağınızı, hangi hareketlerden kalırsınız, hangi hareketlerden geçersiniz, bunun hangi hareketlerin sayılır falan. Bunlar Anlatıyorlar size baştan. İlk başta şunu mekik çektim. Arkadaşlar ben bir dakika olarak biliyordum. O yüzden çok hızlı çektim ve yanlış hatırlamıyorsam 45 45 46'da falan süreyi söylediklerinde, işte atıyorum bir dakika kaldı dediklerinde ondan sonra rahatladım ve 55 taneye kadar çıktım. Şınavda da keza öyle. 18 tane çektim. Normalde 13 tane falan çekiyordum. Dinlene dinlene. Rahat rahat, rahat olun arkadaşlar. Zaten şınav ve mekikte çok kalan kişi görmedim. Çünkü hani tamam siz çekersiniz, sayar saymaz bilmem ama kalacağını sanmıyorum. Yani çoğu insan geçtiğini gördüm. Sizin için önemli olan koşu. Burada da zaten puan olarak fark atacağınız şey koşudur. Daha sonra arkadaşlar 18 tane falan şınav çektikten sonra bizi bu sefer ben şeyi atladım ya. Şimdi sınav şeye giriyorsun. Böyle psikolojik test gibi bir şey var. Sizi tanımadıları için. Bu spordan önce onu yapıyorlar. O da kaç soru? 108 mi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Biraz acele ettiriyorlar orada hızlı hızlı çözün diye. 108 8 soruluk böyle bilgisayar ekranı gibi bir şey var. Bilgisayar ekranı zaten de. Oradan çözüyorsunuz. O bir şey yok yani. Öyle çok anlatacak bir şey yok yani. Sizi tanımaları için. Ama dikkatli çözmenizi öneririm. Çünkü buna sözlü sınavda baktıklarını söylediler. Neyse. Daha sonra koşuya gelelim arkadaşlar. Sizin için önemli olan bence koşu. Benim en büyük hatamı söyleyeyim size. Arkadaşlar böyle 8 kişi önde dizildi. Ben arkadaydım. 8 kişi de arkada dizildi. Öndekilere başlamak için hani düdük çaldı. Başladı onlar. Yardırdılar. Daha sonra bize dedi ki hazırlan dedi. Hazırlandık arkadaşlar. Daha sonra düdüğü çaldı, çalır çalmaz ben bir yardırdım. Arkadaşlar bir baktım herkesi geçmişim. Daha sonradan bunu kesinlikle yapmayın. Ben pişmanım yaptım. Hani daha iyi yapabilirdim. Arkadaşlar %75 dereceniz var. Yani ben %100 kullandım koşumu ilk başta açılırken. %70-75 hızında başlayın. Daha sonra zaten dönüyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun. En sonunda arkadaşlar %15'inde, %15'i kalan böyle hafif bir eğim var. Şöyle hafif bir eğim var. Ben burada arkadaşlar tıkandım. Gitmiyor bacak. Herkes beni geçiyor, geçmeye başladı. Yani o yüzden anında bütün gücünüzü vermeyin.
Zaten herkes başladığı zaman, düdük çaldığı zaman herkes koşacak. Sizi geçecekler. Önemli olan zaten yarışı hızlı bitirmek. En sonunda zaten insan yoruluyor, tıkanıyor. Bir de sigara falan içiyorsanız zor yani. Koşudan kalan çok gördüm. Ben 1 dakika 17 saniye koştum arkadaşlar. Daha iyisini yapabilirdim. O yüzden pişmanım. Yani bunu yapmayın bence. Ya da kendinizi deneyin daha önceden 400 metre koşu. Deneyin kendinizi arkadaşlar. Daha sonra geçenleri böyle sıraya dizdiler. İşte sırayla eline numaratör verdi. Atıyorum ben 10. geldim. Orada benim elime kağıt verdi 10.sun diye. Oradan sonra sıraya dizdiler bizi. İşte birinciyi söylüyor. Birinci işte şu kadar saniye. İkinci 3, 10. Ben tam 10. da 1 dakika 17 saniyede koştum. Sonra bizi ayırdılar. Kalanlar itiraz etme hakkı oluyor. Tekrardan koşabilirsiniz. Her şeyde bu şınavda da geçerli, mekikte de geçerli. Ondan sonra arkadaşlar bizi nereye aldılardı? Hastaneye sevk için. Şimdi yeni yönetmelikte deniz kuvvetleri için gerekli bazı hastaneler var. Bu kara havayı bilmiyorum. Havada da herhalde geçerli. Sadece kara istediğiniz hastaneden hani raporu çıkartabilirsiniz. Ben Ankara'da oturuyorum. Bana Ankara'yı dedi ki randevu geç veriyor. Bu arada arkadaşlar 3 gün içinde başvuru yapmanız gerekiyor hastaneye sevk. Ondan sonra 45 gün içinde o raporu alabilirsiniz. Yani ilk 3 gün içinde başvurun. İlk 3 iş günü içinde. Daha sonra arkadaşlar bana oradaki komutan dedi ki Eskişehir'e hani vereyim mi dedi. Çünkü oradan daha hızlı yapabilirsin. Randevunu hemen halledebilirsin. Arkadaşlar sağlığı küçümsemeyin. Çünkü çok kişi kaldı yani sağlıktan gördüğüm kadarıyla. Bu arada ben de kalıyordum. Bende de hiç bilmediğim bir şey çıktı. Neyse. Eskişehir'e benim sevkimi verdi. Deniz için ora varmış. Gata'yı vermedi. Yani Gata'yı da verebilirdi ama 20 gün sonra hani atıyordu. O yüzden oraya gitmedim. Zaten Eskişehir çok yakın. Ben bir gün de alanı görmedim arkadaşlar. Sevk başvurusu yaptıktan sonra. Ama mesela şeyden sonra çıkıp direkt gidebilirsiniz.
Spordan sonra direkt çıkıp gidebilirsiniz. Ya ben olsam keşke öyle yapsaydım ama ben çok geç çıktım. 4'te falan çıktım. Direkt gidin ve 2 gün içinde halledersiniz. Çünkü bu sefer randevu kalmıyor şeye. Ya hepsini hallediyorum zaten, sizin için önemli olan neydi ya, adını unuttum. Neyse. Aklıma gelirse söylerim. Neyse arkadaşlar, ben 2 gün sonra falan gittim, başvurdum Eskişehir'e. Ondan sonra bize böyle bir kağıt verdiler. Büyük A4 kağıdı. Üstünde şey yazıyor işte, dahiliye, ortopedi, aklınıza gelecek her şey yazıyor arkadaşlar. Göz, işte psikoloji, bir sürü üroloji falan var. İşte ultrason falan. Zaten önemli olan onlar. Ultrasonu çektirmek önemli bir şey. Çünkü ultrasonu çektirdikten sonra ve her şeyi halledersiniz diye düşünüyorum. Kan testi de verdikten sonra. Arkadaşlar ilk başta gittim hastaneye. Kağıdı verdiler işte. Oradan o fiziki yeterlilik testini geçtikten sonra size bir kağıt veriyorlar. Siz o kağıtla hani o şeyi kağıdı alıyorsunuz. Dahiliye falan vardı ya, onlara onun kağıtla alıyorsunuz. O yüzden kaybetmeyin ve bir daha bulamazsınız o kağıdı. Vermiyorlar çünkü. Daha sonra ben ilk başta kan vererek başladım arkadaşlar. Kan, idrar, bunları vererek başlıyorsunuz. Ultrasona kan idrar verdikten sonra ultrasona gidin. Ultrasonda yer varsa direkt çektirin. Çünkü yer kalmıyor. Bazı arkadaşlarıma bir hafta sonra vermişlerdi. Ben hemen o cuma günü gitmiştim. Galiba pazartesiye bana şey verdi, randevu. Onun dışında işte şeyi hallettim arkadaşlar. Psikolojiyi hallettim. Kan testim çıkınca dahiliyeye gittim. İşte zaten size şöyle bir küçük kağıt veriyorlar, fiş gibi. Orada size nereye gideceğinizi, hani hangi adımları hangi adımları takip edeceğinizi. Ondan sonra ne mesela kan testini vermeden dahiliyeye gidemezsiniz. Onlar falan yazıyor arkadaşlar. Pazartesi gittim işte, bu şey ultrason haricindekileri hallettim. Ortopedi, üroloji falan ultrason istiyor. Daha sonra psikolojiyi falan hallettim. Psikolojide böyle test çözdük. Kaçtı ya? 540, 566 soruluk bir test çözdük. Bazılarını çözdürmemiş. Ben de anlamadım yani. Bazı arkadaşlar çözmemiş. Ben çözdüm. Uzun sürdü yani. Bir saat falan sürüyor. Rahat. Çünkü çok soru var. Ya sorularda arkadaşlar işte atıyorum Alkolle ilgili soru. Böyle hani psikolojinizi test etmek için bir sorular var yani. Çok zor bir soru beklemeyin. Zor bir soru yok yani. Kolay, hemen evet hayırlı bir sorular. Daha sonra işte öyle pazartesi tekrar gittim. Ultrasonu verdim. Çektirdim. Ondan sonra benim işim pazartesi bitmişti arkadaşlar. Daha sonra salı ve perşembe heyet varmış. Yani benim 3 günde bütün işimi hallettim ben. Ben de şey çıktı. Skolyoz çıktı. Kaç? 5.9 derece arkadaşlar. Şu an bilmiyorum. Zaten kaldım sanıyordum ama kalmadım. Geçtim. 5.9 derece muvazzaf astsubaylığa başvurmuştum ben. Doktor dedi ki hani herhangi bir problem olmaz. Olursa da itiraz et demişti. Kanımda da bilirubin diye bir şey var. O yüksek çıkmıştı. Doktor tekrardan kan testi istedi. Kan testini tekrardan verdim. Yani düzgün çıktı. Bir dahiliye dikkat ediyor arkadaşlar kan testine. Onun dışında işte o ultrasondan yazıyorlar. İşte bakıyorlar böbreklerine, dalağına, hani normal mi, akciğerlerine, kalbine falan her şeyine bakıyorlar. Onu not yazıyorlar kağıdın arkasında, hani bir tanı varsa tanıyı yazıyorlar. Ben de işte skolyoz 5.9 derece yazmıştı. Daha sonradan işte her şeyi hallettikten sonra sağlık kuruluna götürdüm. Yok, şeye götürdüm. Pardon. Basınç bir şey vardı. Yani basınç odasına girdik. Arkadaşlar size basınç veriyorlar. Tabi deniz ve havayı seçenler bu teste giriyor. O da denizaltıcı olmak için diye biliyorum. Basınç odasına girdik. Bize basınç verdiler. Orada da birkaç arkadaşımın kulağı zarar görmüştü. Yani kolay bir şey değildi, orada zordu. Ama ben alışkındım. <coughs> Ya yapılmayacak bir şey değildi aslında. Hani dikkatli dinlerseniz yaparsınız. Korkmayın, şey yapmayın. Orada size ölçüyorlar zaten tepkinizi falan. Onu da geçtikten sonra sizin bütün şeylerinizi veriyorlar arkadaşlar. Kağıtlarınızı alıyorlar. Onun fotokopisini çekiyorlar. Daha sonra şeye gidiyorsun. Sağlık kuruluna. Bütün her şeyini teslim ediyorsun zaten, kağıtlarını falan. Size diyor ki atıyorum bana perşembe gel demişti. Salı perşembe oluyordu. Ben pazartesi işlemleri bitirdim. O hafta içindeki perşembe günü tekrardan sağlık kuruluna sonucumu öğrenmeye gittim.
Saat 1.30 gibi, 1.30-2 civarı zaten siz sırayla anons ediyorlar. İşte Emircan Atak gel. 5 kişi falan sıraya diziliyor arkadaşlar. Bildiğin bütün doktorlar şöyle etrafınızda diziliyor. İşte biz de tam ortadaydık. İşte Emircan Atak dedi. İşte Muvazzaf Astsubay olur, denizaltıcı olamaz dedi bana. O da skolyoz nedeniyle 5.9 derece olduğu için hafif bir bel eğriliğinden dolayı denizaltıcı olamadım. Nasip değilmiş. O yüzden devam edeceğiz yani arkadaşlar. Muvazzaf Astsubay olur dedi. Hani denizaltıcı zaten olmak istemezdim pek. Sonucu falan öyle öğrendik arkadaşlar. Sonra E-Devlet'e sizin o rapor düşüyor. Benimki tam bir hafta sonra düşmüştü. Yani 6-7 gün sonra düşmüştü. Oradan zaten her şey gözüküyor işte, geçip geçmediğinizi öğrenirsiniz oradan. Şimdi sözlü mülakat kaldı. Ne zaman olacağını bilmiyorum. Muhtemelen şeyden sonra olur. Ramazan'dan sonra olur arkadaşlar. Ona şu an hazırlanıyorum. 20 dakika oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim hani ilk videom denir yani. O yüzden hatalarım olduysa özür dilerim. Kusura bakmayın. Bazı atladığım yerler olabilir. Çünkü üstünden biraz zaman geçti. Hatırlamıyorum pek. Hatırladığım kadarıyla size anlattım süreci. Sırada sözlü mülakat var. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik arkadaşlar. Herkes istediği yere, istediği hayallerine ulaşır umarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Belki görüşürüz.